E, biliyorsunuz sıcak gelişme aslında dün akşam üzerinden itibaren yaşandığını söyleyelim. Dolar ve Euro'da aşağı yönlü hareketin başladığını ifade edelim. E, devam eder mi bu düşüş? Bunu soracağız. Altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş bizlerle birlikte, günaydın diyerek başlayalım.
İyi yayınlar diliyorum Yaprak Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Tabii ki dövizdeki yükselişte birçok parametre etkili ama e, dün özellikle büyükelçilerle ilgili yapılan açıklamaların hemen ardından, daha doğrusu o ilk mesajlar geldiğinde hemen e, piyasalarda tepkisini gösterdi. Dolar ve Euro'da aşağı yönlü hareketleri gördük. yüzde bir buçuğun üzerinde az önce de ekranlara getirdik, kayıp var bugün itibariyle de. E, bu düşüş sürer mi? Bunu merak ediyoruz.
Tabii resmi gelen bu açıklamaların piyasalara olumlu etkisini e, gördük. Özellikle e, dolar T L kurundaki geri çekilmenin e, belli bir miktarı bu tarafta. Diğer önemli tarafı da kar satışları ve teknik olarak düzeltme olduğunu söyleyebiliriz. E, şu anda e, dolar T L kurundaki teknik olarak izleyeceğimiz, takip edeceğimiz seviye e, en dip seviyesi olarak veya en iyimser rakam olarak da dokuz yirmi dokuz on yedi devamında en dip seviyesi olarak dokuz on lira seviyesini takip etmeyi e, sürdüreceğim. Ama dokuz yirmi devamında dokuz on yedi bu bant aralığını eğer aşağı yönlü kırarsa dokuz on lira seviyesini görebiliriz. E, şu anda e, bu düzeltme hareketinin e, başladığını gözlemliyoruz. Satışlar biraz daha devam eder. Bir iki haftalık süreç içinde e, tekrar E, dolar T L kurunda bir normalleşme ama dokuz altında bir rakam biraz şimdilik zor gibi görülüyor. Farklı açıklamalar, farklı hamleler gelmesi gerekiyor. Ama bugünkü e, açıklamalar ve gelişmelere göre de dokuz on yedi dokuz on bandını takip etmekte fayda var.
Evet, e, şimdi tabii ki yatırımcılar da merakla bekliyor. Dün siz bir açıklamada bulunmuştunuz biliyorsunuz. E, acaba bugünleri nasıl daha az kayıpla atlatırız?
Evet.
E, henüz erken mi bu soru için?
Daha erken, ilk önce bir düzeltme hareketlerini, Türkiye'nin ekonomik olarak bir rahat nefes alma sürecini görmemiz gerekiyor. Ee, dışarıdaki hamlelerin Kasım üç tarihi itibariyle yeniden alevlenmesini beklemek gerekiyor. Şu anda pik yapmış olan bir seviye var Türkiye iç piyasalarında ekonomik olarak stresin pik olduğu bir dönemi haftaya başladık. Biraz daha normalleşsin, soluklaşsın. dokuz on yedi dolar tarafında dokuz on bandını görelim. Oradan tekrar yeni pozisyon almak kaydıyla e, yatırımcının yeni yol haritasını e, biraz daha netleşmiş olacak. Ama bu sefer e, içsel nedenler değil, yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirim kararı ile birlikte devam eden değil, dışarıdan gelen risklere karşı bir takım tedbirler almamız gerektiğini gözlemliyorum. O yüzden de bu Daha önceki yayınlarımızda biliyorsunuz son e, birkaç gündür e, panik alımı yapmamaları noktasında vatandaşlarımızı uyarmıştık. Şu anda altın tarafında, gümüş tarafında ve e, dolar tarafındaki geri çekilmeleri gözlemliyoruz. Bir miktar daha bu geri çekilmelerin devam edeceğini tahmin ediyorum. E, ancak e, bu düşüşler bittikten sonra da yeni bir strateji belirlemek için de dışsal etkenlere, dışsal tehlikelere karşı da yeni bir pozisyon almak için de bir açıklama yapma gereğini hissediyorum.
Evet, şimdi tabii ki altın ve gümüş çok fazla merak ediliyor. E, Bu arada zaman zaman haberlerimizde de paylaştık dünden beri.
Evet.
Gümüş oldukça rağbet görüyor Türkiye'de de.
Evet.
Biraz değinebilir miyiz?
Tabii ki e, dolar T L kurundaki hareket gümüşün gram fiyatında etkili oluyor. Şu anda dolar T L kuru gerilediği için gümüşün gram fiyatında da gerileme var. E, ons tarafında da bir miktar kar satışları devam edebilir. E, ben birkaç hafta içinde emtia tarafında, altın ve gümüş tarafında bir geri çekilme öngörüyorum. Ancak e, tamamen ters bir rüzgar gördüğümüz zaman da bir sonraki ataklarda işte yedi buçuk seviyesini gördük. Bu sefer sekiz lira seviyesinin üzerine e, görme ihtimalimiz kuvvetli. Yine dolar T L kurundan destek alarak yıl sonuna kadar da dokuz lira seviyesinin üzerine ataklar gerçekleştirebilir. Bu da bana şunu gösteriyor. Kısa vadeli risk almamak için beklemeyi tercih etmenin daha sağlıklı bir karar olduğunu e, düşünüyorum. Ama Kasım ayı itibariyle emtialarda altın ve gümüş tarafında, değerli metaller tarafında e, avantajın daha fazla olacağı bir döneme gireceğiz. Yani Ekim ayında bu yükselişi gördük ama e, bir kar satışları, bir düzeltme göreceğiz aşağı yönlü. Ama kalıcı olmayan bir düzeltme olacağını ben tahmin ediyorum. Ama Kasım ayı itibariyle tekrar yukarı yönlü hareketlerine hızlı sürdürecek bir trend başlayacağını tahmin ediyorum.
E, Şunu da sormak isterim, son sorum olacak. Dün e, konut kredisi faizlerinde bir miktar indirime gidildi. E, tabii beklentiler yüzde birin altına düşürülmesi sektör tarafından ama e, işte ticari krediler de buna dahil. E, yalnız bireysel kredilerde böyle bir açıklama gelmedi.
Evet.
E, nasıl değerlendiriyorsunuz? E, piyasalara nasıl yansır bu alınan karar?
Ee, tabii ki psikolojik anlamda olumlu ama reale baktığımız zaman, gerçek e, modele baktığımız zaman da özel bankaların bu süreci dahil olması gerekiyor. E, dolar kuru biliyorsunuz dokuz yüz seksen dört lira seviyesine kadar yükseldi, maliyetler artmaya devam ediyor. Bakalım e, emlak fiyatlarında benim tahminimce yüzde beş yüzde on civarında yeni zamlar, fiyat artışları gelebilir. E, dolayısıyla da o indirimlerin e, fiyata mukayese yaptığımız zaman da herhangi bir etkisinin ben olacağını tahmin etmiyorum. Benim öngörüm bu yönde. E, tamam iki yüz baz puanlık bir faiz var. Kamu bankaları iyi niyetli, niyet önemli burada. İyi niyetli bir şekilde indiriyor. Ama e, emlak maliyetlerine baktığımız zaman da fiyatların yüzde beş yüzde on civarında artış gelebilir ve bunun bahanesi de hazır zaten. Dolar kurunun yükselmesi, maliyetin yükselmesi gibi sebeplere bağlanabilir.
Peki, çok teşekkür ederiz. Yarın görüşmek üzere diyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
E, teşekkürler sevgili izleyiciler.
Sağ olun.
Altın ve para piyasaları uzmanı Sayın İslam Memiş'ten e, güncel başlıklarla ilgili yorumları aldık.